İki buçuk ay önce kızı Mercan'ı kucağına alarak ilk kez anne olmanın mutluluğunu yaşayan Özge Özpirinçci, son paylaşımıyla adından söz ettirdi. Sevimli dostu Bonnie ile verdiği pozları yayınlayan ünlü oyuncu, kızıyla ilgili dileğini de paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on dört yılında, Tatar Ramazan dizisinin setinde tanışarak aşk yaşamaya başlayan otuz beş yaşındaki Özge Özpirinçci ile otuz sekiz yaşındaki meslektaşı Burak Yamantürk geçtiğimiz Eylül ayında sade bir nikahla evlenmişti. Marmaris'te düzenlenen küçük bir düğün töreninde birbirine evet diyen çifte, bu özel günde akrabaları ve yakın dostları şahitlik etmişti. Evlendiğinde kızına hamile olan Özpirinçci, geçtiğimiz Kasım ayında kızı Mercan'a kavuşarak ilk kez annelik duygusunu yaşamıştı. Şimdilerde anneliğin keyfini çıkaran güzel oyuncu, sosyal medya hesabından yayınladığı son kare ile adından söz ettirdi. Hayvanseverliği ile bilinen Özge Özpirinçci, köpeği Bonnie ile çektiği fotoğrafları takipçilerinin beğenisine sundu. Ünlü isim, paylaşımına, bu fotoğrafların aynısını Mercan'ın çekeceği günleri sağlıkla görmek nasip olsun, notunu düştü. Ünlü oyuncunun paylaşımına çok sayıda beğeni ve yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.